Merhaba çocuklar, bugün sizlerle birlikte saç taramayı öğreteceğim. İlk önce bardak ya da kabın içine su doldurun. Bir dakika arkadaşlar. Bu şekilde su doldurun. Fazla taşmadan. Sonra da bir tarak alın. Ama ilk önce bardağın önüne biraz peçete koyun ki oraya damlasın şeyler. Sonra bu aldığınız tarağınızı o bardağın içine sokun. Sokun, sokun, sokun. Sonra peçeteye doğru kurusun. Biraz kurusun, biraz su damlacıkları kalacak. Sonra saçınızı tarayın. Gördünüz mü? Hem düzleştiriyor hem de böyle karışanları çözüyor. Siz isterseniz sprey de sıkabilirsiniz. Ben biraz daha ıslatacağım. Saç taramayı öğrendim. Ben de deneyim. İlk önce Zeynep teyzenin evinde öğrendim. Evet arkadaşlar, çocuklarınız için kendiniz onlara söyleyerek siz de onların sonra yapmasını, yani şöyle demek istedim. Çocuklarınız için siz yaptıktan veya söyledikten sonra siz çocuklarınıza yaptırabilirsiniz. Ondan sonra saç bağlamayı siz öğretebilirsiniz. Ya da siz öğretmeyin. Başka programlarda size saç bağlamayı öğreteceğim. Tabii böyle geniş bir tokanız olursa ve tertemiz bir tokanız olursa. Sonra ilk önce taramadan sonra el yıkamayı size öğreteceğim. Umarım beğenirsiniz. Beğendiğinde beğen butonuna tıklayın. Biraz daha yapalım. Videonun sonunda size bir şiir anlat. Ay, şey. Bakın ben böyle yapıyorum. Bir dakika.
Peçetenin üstüne sürtüyorum. Biraz daha sulayayım. Arkadaşlar, biliyor musunuz benim saçım çok uzun. Üçüncü sınıfta kestireceğim. Evet. Saçlarımızı güzelce taradık. Şimdi de arkadaşlar siz orada bekleyebilirsiniz beni bir dakika. Ben bunları götürüp geliyorum. Bunu kurutayım ilk önce. Onu çöpe. Bugün sizler şimdi de bu programda el yıkamayı size öğreteceğim. Öncelikle suyumuzu açacağız. Size göstereyim. Arkadaşlar sıcak suyla açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra elinize biraz sabun alın. Bu kadar. Alabilirsiniz. Sonra sabunun üstüne biraz su koyun. Sonra iyice ovalayın. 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 Sonra ovaladıktan sonra avuç içini, avuç arkasını sabunlayın. Eğer yetmezse biraz daha su alabilirsiniz. Ben biraz daha su aldım.
Bakın çok fazla köpürdü. Arkasına yaptıktan sonra parmak aralarını yapın. Ardından tırnaklarınızı yıkayın. Sonra şu kolunuzu altına yıkayın. Arkadaşlar bakın fazla köpürdü. Sonra durulayın sıcak suyla. Fazla sıcak olmasın. Ne kadar sıcak yaptıysanız o kadar mikroplar öler. Ayrıca köpük virüsleri paramparça edermiş. Kapatalım musluğumuzu. Elimizi kurutalım. Elimizi kurutalım. Havluyla iyice. Sonra geri bırakalım yerine. Şimdi bu arada size yeni YouTube Covid-19 koronavirüsten koruma yollarını el yıkamadan bir tanesi anlattım. Şimdi spor yapmaya ne dersiniz? Ben spor yapmaya bayılırım. Hadi birlikte yapalım. Öncelikle. Bir dakika arkadaşlar, tam ayarlıyor mu? <laughs> Ayaklarınızı birlikte, kollarınızı açın. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Biraz şöyle yapayım. Ayaklarınızı birlikte ellerinizi de açın. Şöyle ayaklarınızı da göstereyim. Neyse. Neyse siz yaparsınız. Ayaklarınızı birlikte kollarınızı açın.
Birden 20'ye kadar sayın. İçinizden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biraz bekleyin, mola verin. Yeniden yaparım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Biraz soluklanalım. Size babamı tanıtayım mı? Hemen göstereyim. Bir dakika kapatayım, giyeyim. Size babamı göstereyim. Efendim?
Yemek getiriyorum.
Tamam, biliyorum.
Bu sana yeter mi Arjun?
Tabii ki de. Dursun size aramış Özgür Han'ın annesi.